Merhaba çocuklar, ben İbrahim öğretmeniniz. Nasılsınız? Bugün hayat bilgisi dersimizin son konusunu beraber işleyeceğiz. Bundan sonra bir değerlendirme testimiz, değerlendirme çalışmamız var. Ondan sonra hayat bilgisi ilgili derslerimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu da demek oluyor ki artık yaz tatiline ya iyice yaklaşmış bulunmaktayız. Evet, konumuz ne çocuklar? Geri dönüşüm fen bilimleri dersinden hatırlıyorsunuz. Bu konuyu ona e, giriş yapmıştık. Bu konuyla ilgili size bilgiler vermiştim. Evet, önce geri dönüşüm nedir? Onu bir ta- tarif edelim. Kullanılmış kağıt, plastik, cam, metal gibi maddelerin tekrar işlenip tüketicilerin yani insanların kullanıma sunulmasına geri dönüşüm deniyor. Burada görüyorsunuz geri dönüşen maddeler metal, plastik, cam ve kağıt değil mi? Bu maddeler çocuklar geri dönüşüm fabrikalarına getirilerek ham maddelerine kadar ayrıştırılır. Ardından ham madde haline gelen bu materyaller ile yeni bir ürün meydana getirilir. İşte bu sürecin tamamına geri dönüşüm süreci deniyor. Örneğin diyelim bir kalem, plastik değil mi? Bu tekrardan e, geri dönüşüm olarak e, ayrıştırılıyor. Fabrikaya gidiyor. Tekrardan bu e, yeni bir kalem veya farklı bir e, e, eşyaya e, dönüşüyor ve tekrardan insanların tüketimine hazır hale getiriliyor. Hangi ürünler geri dönüşümü yapılabilir? Bakalım çocuklar hangi ürünlerdi? Kağıt atıkları, plastik su şişeleri, e, eskimiş mutfak aletleri, saksılar ve deterjan kapları, kırılmış cam bardaklar, tabaklar, su şişeleri ve kavanozlar, yağ tenekeleri, içecek kutuları, konserve kutuları, kullanılmayacak hale gelmiş tencere, kaşık ve çatal gibi metal atıkları geri dönüştürülebilen ürünlerdir değil mi çocuklar? Maddelerin yok oluş sürelerini fen bilimler dersinde görmüştük, bir bakalım bakayım. Çünkü bu maddeleri doğaya atarsa çocuklar bunların tekrardan toprak olması, yok olması çok uzun süreler alıyordu. Kullanılmış pet şişeler, kola kutuları, kavanozlar gibi atıklar doğada uzun sürede yok olmazlar ve çevreyi kirletirler. Bunun yerine geri dönüşüm kutularına atılan bu maddeler yeni ürünler üretilebilir. Bir bakalım çocuklar, bu maddelerin doğada yokuş, yok oluş sürelerinin ne kadar uzun olduğunu siz de göreceksiniz. Örneğin cam şişesi dört bin yıl, ciklet beş yıl, kutu kola on yıl, pet şişe dört yüz yıl, sigara filtresi iki yıl, plastik malzeme bin yıl, plastik çakmak yüz yıl, gazete kağıdı üç ay, alüminyum yüz yıl, telefon kartı bin yıl, poliüretan bin yıl, plastik tabak çocuklar beş yüz yılda e, yok olabiliyor, çevre yok oluyor. E, bu sürede yok olana kadar da çevreyi kirletiyor değil mi?
Geri dönüşüm çevreye ve ekonomiye katkısı nedir? Çocuklar iki tane resimde görüyorsunuz. Bir tanesi çocuklar nedir? Maddi olarak e, ülkemize katkı sağlayabiliyor. İkincisi de çocuklar e, geri dönüşüm faydası dünyayı temiz tutuyor. Çevremizi, doğayı kirletmiyoruz değil mi? Geri dönüşüm sayesinde doğaya bırakılan atık maddelerin miktarı büyük oranda azalır. Bu azaldığı zaman çevre kirliliği de azalır değil mi? Evimizde, okulumuzda geri dönüştürülebilen atıkları biriktirmeliyiz. Bu atıkları geri dönüşüm kutularına atarak hem çevremizi korumuş oluruz hem de ülkemize ekonomik olarak fayda sağlamış oluruz değil mi? Evet çocuklar, bugünkü dersimi de burada bitiriyorum. Hızlı bir bitiş oldu çünkü son konumuzdu. Kolay bir konumuzdu. Daha önce öğrendiğimiz bir konuydu. Evet, bundan sonra çocuklar değerlendirme kısmını yapacağız ve hayat bilgisine güle güle diyeceğiz. İnşallah seneye sosyal bilgiler dersiyle e, bu konunun, bu dersin devamı olarak düşünebilirsiniz. Devam edeceğiz. Evet çocuklar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.